Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla bu yıl elli sekizincisi düzenlenen Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin kapanış ve ödül töreni on bin kişilik Antalya Spor Salonu'nda düzenlendi. Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'nda en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi Zuhal filmindeki rolüyle Nihal Yalçın oldu. Ödülünü almak için sahneye çıkan Nihal Yalçın'ın konuşması devam ettiği sırada Tamer Karadağlı'nın kendisine ödülü vermesi ve konuşması sırasındaki çeşitli mimikleri büyük tepki çekmişti. Nihal Yalçın ödül konuşmasını yaptığı sırada ödülünü eline veren Tamer Karadağlı'ya "Sus mu dediniz, artık sus mu diyorsunuz" diyerek tepki gösterdi. Yalçın'ın sözleri üzerine Karadağlı "Ödülünüzle birlikte konuşun" diye karşılığını verdi. Tamer Karadağlı bu tepkisi ve sahnedeki mimikleri nedeniyle sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Birçok kişi Tamer Karadağlı'ya tepki gösterdi. Ödül töreni sonrası sosyal medya hesabından paylaşım yapan Nihal Yalçın ise "Lütfen Tamer'in önüme geçmesine izin vermeyin. Bu gece benim gecem" diyerek hayranlarından kendisine destek olmasını istedi. Yalçın konuşmasını "İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyelim, İstanbul Sözleşmesi yaşatır" diyerek sonlandırdı. Gelen tebrik ve destek mesajlarının ardından Yalçın bir tweet daha attı ve "Tüm tebrik mesajlarınızı okuyorum. Tek tek teşekkür ediyorum. Hepinize sarılıyorum" dedi.